Ablacığım İ B B'de oyunu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksin, Murat Kurum'a mı?
İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
İnşallah. Ben güveniyorum.
iki bin on Daha önce de İmamoğlu'na mı verdin?
Evet. Daha önce
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
her şey, her şey dört dörtlük ilgilendi yani. Her şeyi dört dörtlük yaptı. Çeşmeler, tarihi eserler, ondan sonra metrolar, her şey dört dörtlük yaptı. Yani her şey yani mükemmel.
Nerede oturuyorsun abla?
Ben Çamlıca'da oturuyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Saygılar.
Başarılar.
Efendim katılmak ister misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Zeytinburnu.
Ben de Zeytinburnu'nda oturuyorum. Yeşiltepe'de. İ B B'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Peki Ekrem Bey deyince aklınıza ne geliyor?
Hizmet geliyor. Herkes ne kadar eleştirirse eleştirsin.
Aklınıza hizmet.
Ben güzel çalıştığını düşünüyorum.
iki bin on dokuzda yine İmamoğlu'na mı vermiştiniz? Önceki seçim.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Bir dakika, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İ B B'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu efendim.
Neden İmamoğlu efendim?
İmamoğlu çok güzel çalışıyor. Bırakmıyorlar ki adam çalışsın. Yani adama engel oluyorlar. Bir ara dediler ya bunlar kazansa da topal ördek.
Evet.
Gerçekten doğru yani.
Yapmak için. Abi nerede oturuyorsun?
Ok Meydanı'nda oturuyorum. Şişli bölgesinde.
Ok Meydanı. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince e, aklıma güzel çalışmak geliyor. Her şey daha çok güzel olacak. Yani çalışıyor, gerçekten çalışıyor.
Peki seni dinliyor. Kendisine seslese ne söylersin başkana?
Vallahi başkanım e, çalışmaların devamını dilerim. İnşallah seni kazandıracağız. Gece gündüz ona ben çalıştım bir önceki seçimde. Yine de çalışacağım. İki gün oyların üzerinde yattım, bırakmadım. Yine de devam edeceğim. Aynen öyle, aynen. kırk sekiz saatte değil ki elli, elli iki saatte olsa yine yatarım oyların üzerinde.
Demokrasi her şey. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Merhaba. Bizi görüyoruz değil mi? Efendim hoş geldiniz. İ B B'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı? Sen büyütebilirsin o öbürünü.
Abi Ekrem İmamoğlu.
Öbür üstten büyüt. Neden İmamoğlu efendim?
Abi her gün zam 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 zam. Bu ne ya? Bıktık ya. Ben emek emekliyim. Bana on milyar veriyor, gidiyorum ona buna dileniyorum. Yol param yok. Dışarıda bir insanın yemek yeme şansı var mı?
Yok abi üç yüz liraya nasıl yiyecek?
Ee?
İnsan el gitmiyor.
Ya peri...
Emekliyi ezdirmeyeceğiz enflasyona. Ezdirmiyorlar mı?
Ya hep yalan ya. Ya beni konuşturtma zaten doluyuk.
Hep yalan.
İçimiz şey.
Hangi ilçede oturuyorsun abi?
Ben Esenler tarafında oturuyorum.
Esenler. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Abi bu en sevdiğim şey bu kent lokantalarının açılması.
Evet.
Dört dört. Bak yemin içiyorum.
Çoğalacak. Dün pen, geçen Pendik açtı.
He. Ben e, Çapa'ya gidiyorum bazen. Orada dört çeşit yemek veriyor.
Açılışına katıldım, evet, kırk lira.
kırk lira para.
yirmi dokuzdan başladı, şimdi kırk lira oldu. Doğru.
Aynen o çok yani çok süper vallahi.
Simit çay yirmi otuz lira.
Çok süper.
O zaman selam olsun, kent lokantaları artırsın.
Aynen aynen öyle. Aynen öyle. Ya şimdi Biz bunu hak etmedik ya. Bak ben yirmi sekiz yıl çalıştım.
Daha önce emekli asgariden fazla, şimdi asgarinin yarısı olmuş.
Aynen. Yemin içiyorum.
Efendim hoş geldiniz.
Yemin içiyorum. Yani dışarıda yemek yeme şansımız yok.
Zor hayat.
Cebimde ben yirmi sekiz yıl çalışmışım.
Çok teşekkür ederim.
Benim cebimde yüz lira para yok ya. Bir çorba içmeye korkuyor ya.
Doğru, çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Abi hoş geldin. Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkürler.
Kızınız mı?
Evet.
Maşallah. İBB dur. Merhaba. Merhaba kızım. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Vallahi ben eee, yani Ekrem İmamoğlu'nun çalışmasını beğeniyorum. Ekrem İmamoğlu diyorum.
iki bin on dokuzda İmamoğlu'na mı verdiniz?
iki bin on dokuzda AK Parti'ye verdim.
Şimdi İmamoğlu.
Şimdi İmamoğlu'na vereceğiz.
Peki hangi ilçede oturuyoruz?
Esenyurt.
Esenyurt. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Hanımefendi soralım.
Vallahi ben kendisini yani şahsi çalışmalarını beğeniyorum. O yüzden dolayı bireysel olarak İmamoğlu, selam olsun İmamoğlu'na.
O zaman selam olsun buradan. Saygılar. Nere ablacığım?
Memleket Kars,
Selam olsun. Nerede oturuyorsun? Hangi ilçede?
Ortaköy'de, Beşiktaş.
Ortaköy, Beşiktaş'ta. Lüks yerde. Sosyete. Çok severim orayı.
Aa, sorma.
İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Tayyip her şeyimizi mahvetti.
Öyle mi?
Evet.
Mesela neyi mahvetti?
Emekliyiz. Emeklilere ne verdi? Hiçbir şey. otuz yıl, otuz, otuz yıl çalıştık.
Emekli duman.
Yatırdığımız paraları hiç geri alamadık.
Vay be. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Her şey gelir.
Seni dinliyor. Ne söyleyeceksin kendisine?
Kendisini öpüyorum. Allah onun işini rast getirsin. Türkiye'yi onlar düzelte.
Kazanır mı?
İnşallah kazanacak.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İkametimiz neresi efendim?
Büyükçekmece.
Selam olsun Büyükçekmece'mize. Ee, İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Ekrem Bey kazanır mı?
Kazansın.
Neden Ekrem?
Seviyoruz.
Seviyorsun. Peki Ekrem...
Bu kadar İstanbul'a bu kadar hizmet. Adamı suçluyorlar. Nasıl yapılsın yani? Nasıl olsun?
Topal ördek yapacağız demişlerdi. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Efendi, çalışkan, iyi bir belediye başkanı.
O zaman selam olsun.
Selam olsun.
Çok teşekkür ederim.
yirmi veriyor, yüzde otuz veriyor. Biz ne yapacağız?
Her şey yüzde üç yüz artıyor.
Her bak,
Peynir olmuş üç yüz, et olmuş dört yüz.
heh, kendi yandaşlarına paraları töküyor. Bizi gibi fakir dulum, eşimin emeklisi yok, bir şeysi yok. Ben mahvolmuşum. Bir torunuma bir çöp bir şey alıp götüremiyorum.
Sen ne maaş alıyorsun? Dul maaşı.
Yok, ben çalıştım. Benim kredim var.
Ha, kendi emekli oldu.
Kendim oldum. Emeklim de çok az. on milyon etmiş. on milyon neye, neye yetiyor, neye?
Ev kira olsa dumansın.
Ya dumanlan dumanıyım. Dumanlan beş para.
Nereye gidecek? Ne zaman bozuldu AK Parti? Daha önce verdin mi AK Parti'ye iki oy?
AK Parti'ye oy verdim, bir kere verdim. Keşke elim kırılsaydı vermeyeydim.
En yaptığı kötü şey ne? Yemekliği bile perişan etmesi mi?
Milleti perişan etti. Millet ağlıyor. İnan ki pazara gidiyorum, akşam karanlığında onu çöplerden topluyorum ya. Tek kişiyim, geçinemiyorum, geçinemiyorum.
Vay be. Abi evinde kira değil yine geçinemiyor.
Evde kira değil, bodrum kat. Yine iyi ki o evim var.
Yoksa dumandı.
Dumanıdım, duman balam, dumanıdım.
Allah sonumuzu hayır eder. Çocuk evlendirmek zor, ev almak zor.
Aa, bak benim torunum evlendi. Hiçbir şey takamadım.
Ya daha ne olacak, torun evleniyor daha.
Gerek ona altın takaydım, bir şey takaydım. Gittim kredi
Çeyrek olmuş üç buçuk, üç üç yüz. Nasıl takacaksın?
e, gittim yirmi milyon kredi çektim. Torunuma bir ince bilezik aldım.
Zor.
Şimdi o para da krediye gidecek bana.
Ya.
Haydi hayırlı günler.
Sağ ol abla. Kardeşim gel.
İmamoğlu'nu da öpüyorum doya doya, doya doya yavrum.